Biz Cinque Terre turumuzun ilk durağı olan Monterosso'ya geldik. Şimdi burası La Spezia'dan en uzak olan köy. Biz La Spezia'da konakladığımız için en uzak köyden tekrardan konaklayacağımız yere doğru gideceğimiz için en başı burayı seçtik. Özellikle fayda var, şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle biletlerinizi alın. Çünkü içeride her ne kadar kontrol olmuyor gibi bir şey yansısa da kontrol oluyor. Hatta bir kişi bilet almadan girmiş ve ceza yedi açıkçası. Bu yüzden kesinlikle biletlerinizi almayı ihmal etmeyin. Şimdi ise Monterosso'ya gelirsek eğer, burası köyler arasında denize en yakın kıyısı olan ve denize girebileceğiniz en iyi köy, plajlara sahip. Diğer köyler daha çok dağlık yapıda fakat burası yakın olduğu için burada denize girmeniz daha uygun olur. Bizim şansımıza bugün hava birazcık bulutlu. Ya zaten denize girmeyi planlamıyorduk ama yine de aşağıya girip bir suyun sıcaklığına bakmak falan isterdik. Fakat dediğim gibi bugün hava şartları buna çok uygun değil.